Herkese merhaba sevgili dostlarım. Evet, tripodum bozulduğu için bu şekilde yayın yapabiliyorum. Tripodum geldi. Onu almaya gideceğim. Sipariş vermiştik. Şimdi bugün çok önemli. Bakalım İkizler Dolunay'ına doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz ve etkisi altına girdik. Biliyorsunuz ki benim yayınlarım uyarı sistemli. Neye dikkat etmeniz gerekiyor ve ne yaşayacağız? Rumi kartlardan da bakacağım sizlere. Evet, bakın direkt ikizler. Yani ayarlamadığımda gayet net bir şekilde görüyorsunuz. Önünüzde açtım. İkizler Burcu'nda yaşayacak olduğumuz dolunayda çok fazlasıyla kararsızlıklar ve ikilemler, yani netlik olmayacak, onu söyleyeyim. Net düşüneceksiniz. Aa, evet bu beni seviyor. Evet bu işim olacak. Evet ben bu evi alacağım gibi gibi örneklendiriyorum sizler için. Fakat bu netlik bir anda çöküşe geçtiğinde lütfen üzülmeyin, depresyona girmeyin. Canlı yayınlarda bana gelin, bana sorun sevgili dostlar. Size net bir şekilde bilgi de verebilirim. Evet, şimdi dolandırılma sistemini de öne koymuş. Bakın bu nedir? Yani herkesin illa parayla alakalı dolandırılmasına gerek yok. Gideceksiniz, iş görüşmesi yapacaksınız. Örnek veriyorum, kendinizi ifade ettiniz, anlattınız. Karşı tarafta size dedi ki tamamdır, bu iş senindir. 2-3 gün sonra başlatacağım senin, telefon bekle. Buyur buradan yak. Daha sonrasında sizin başvurmuş olduğunuz pozisyonda başkasının çalışmış olduğunu da duyabilirsiniz. Yani verilmiş olan sözlerin tutulamayacak olduğunu. Onun için siz de kimseye söz vermeyin. Kimseye de para vermeyin, çünkü verdiğiniz andan itibaren sıkıntı yaşayacaksınız. Bitişler ve başlangıçlar çok fazla olacak. Ve aynı zamanda gizli düşmanlıklar ön planda. Çok rica ediyorum. Gizli düşmanlıklar sizinle görüşüp akabinde arkanızdan iş çevirmeler. Bunlar çok yoğun olacak. Bakın uyarıyorum. Bu ikizler dolunayından kaynaklı olarak yaşanacak gerçekliği olmayan olayları gerçek olarak düşünmeyin. Kendinize dönün. Rumi kartlardan da hemen çekiyorum. Bakalım, kolektif bir açılımdır. El Uzza Venüs yıldızı. Bakıyorum hemen bugün nasıl geçecek kolektif olarak, neye ihtiyacımız var?
Tepki göstermeler söz konusu. Bugün birçok konuyla alakalı, düşüncelerinizle alakalı tepki gösteren insanlarla görüşmeleriniz söz konusu olacak. Ve lütfen kimseyi ikna etmeye çalışmayın. Sadece kendinize güvenin. Bugünlerde evet bir durum oldu, ikna etme. Çocuğunuzu ikna etme. Eşinizi ikna etme. Bugün edemeyeceksiniz. Bugün edemeyeceksiniz. Sadece kendinize güvenin. Doğruları göreceksiniz. Belki anlatamayacaksınız.